Merhaba arkadaşlar. Bugün Mehmet Hodak Bey'in arazisindeyiz. Konya Çumra ilçesinde kendileri çiftçilik yapıyor. Mehmet abi, öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
yirmi dokuz yaşındayım. Çiftçilikle uğraşıyorum. Geçen yıl ŞENYÜZ Tarım'ı satmış olduğum MOGLOOP ürününü kullandım. Pancarım da kullandım ilk olarak. Konya dölümüyle iki bin beş yüz metrekarede otuz ton verim aldım. Ve tekrar bu yıl ekin ektiğim arpama kullandım. İkinciye giremeyeceğim için tek bir seferde altı yüz gram kullanarak bir sefer kullandım dekara.
Tekrar.
Ve üründen memnun kaldım. ŞENYÜZ Tarım bir numara.
Evet.
Çiftçinin yanında.
Evet abi, buradaki bu arazideki uygulamamız ne oldu? Mesela tabana ne kadar bir D A P kullandık abi?
yirmi beş kilo D A P kullandım dekara.
Evet.
yirmi beş kilo dekara arpa kullandım.
Üre kullandım.
Üre kullandım. Arpayı da yirmi beş kilo kullandım.
Evet.
Sonra ikinci sefer giremeyeceğim için tek seferde MOGLOOP kullandım. Dekara, dekara altı yüz gram. Ve sonuç ortada. Herkes görüyor.
Evet. Çeşit neydi abi? Bir de çeşidi öğrenelim.
Survivor cinsi arpamız.
Evet. Yani burada,
ŞENYÜZ Tarım çiftçinin yüzünü güldürmeye devam ediyor.
evet. Buraya herhangi bir başka bir yaprak gübresi bir şey girdin mi abi?
Hayır, başka bir şey girmedik. Tek MOGLOOP kullandım, o kadar.
Tekne. Evet, yani arazinin durumu görünüyor. Abimiz son suyunu da veriyor. Bundan sonra bitiyor inşallah.
Bitti.
Aynen.
Zannedersem kavallara da ek,
Evet, kavallara da ikinci kavalımı uyguladım. İkinci, evet, ekleme yaptık.
ekleme yapıldı kavallara.
İkinci kavalları taktık.
Şu şekilde. Bereketli olsun diyoruz.
Sağ olun ŞENYÜZ Tarım.
ŞENYÜZ Tarım çiftçinin yanında her daim olmaya devam edecek.
Evet.
Türk tarımını kazandırabilmek için elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz. Tüm çiftçilerimize bereketli bir sezon diliyoruz. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.
ŞENYÜZ Tarım'a teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.